Arkadaşlar merhabalar. Bu eğitim videomuzda mobil ad hoc ağlarda yönlendirme protokollerini göreceğiz. E, bu yönlendirme protokollerinin birbirlerine karşı tavırlarını inceleyeceğiz. E, videomuz iki kısımdan oluşacak. Yani aslında iki video çekeceğim. İlk videoda birazcık teorik bilgi ve ilgili kodumuzu N S üçte çalıştırmayı ve çıktılarını almaya bakacağız. E, daha sonra da ne yapacağız arkadaşlar? E, bir sonraki videoda bunları grafiksel olarak gözlemleyeceğiz. Şimdi burada iki kavram var. Ad hoc nedir? Bir ona bakalım. Bir de protokoller olan A O D V, D S D V, D S R ve O L S R. Bunların hepsini tek tek açıklayacağım. Sırayla bakalım. Şimdi e, mobil ağlarda öncelikle şu ad hoc tabirinden başlayalım. Bunları hep duyacağız. E, ad hoc e, merkezi bir altyapıya ihtiyaç duymadan, yani merkez router, mesela kablolu ağlarda ne olur? Bir tane router switch olur örneğin. Router I P'leri dağıtır. Router'dan biz ne yaparız? O router üzerinden birbirimize bağlanırız. Ama günümüzde bu şekilde bir bağlantı yönteminden ziyade işte cep telefonuna düşünün, mobil ağlar için düşünelim. Bunlar tablet, bilgisayar ne oluyor? Aslında her biri doğrudan birbirleriyle haberleşebiliyorlar. İşte biz iki bilgisayar birbiriyle, yani Wi-Fi haberleşme gibi düşüneceğiz ama merkezi bir ağ değil. O, özellikle onu söyleyeyim. Merkezi bir cihaz yok. Her bir cihazda aslında her bir cep telefonu, her bir tablet ne oluyor? Hem veri gönderen hem de yönlendirici router olarak görev yapıyor. Ağ dinamik olarak kendisini kuruyor ve güncelliyor. Genelde mobil cihazlar arasında kısa süreli iletişim için kullanılan bir metodoloji ad hoc. Şimdi bunu değineceğiz. Yani birçok yöntemimiz var. Şimdi burada şöyle gelelim. Ad hoc'ta dört tane yönlendirme router protokolü kullanılıyor. Bunlardan biri A O D V dediğimiz Ad hoc On Demand Distance Vector. Evet, açıklıyoruz, tek tek gidelim. Bu reaktif, yani ihtiyaç duyulduğunda rota oluşturuyor. Yani bunu e, rota sadece ihtiyaç duyulduğunda, yani veri gönderileceği zaman oluşturuluyor. Mesela işte diyelim ki ben basitleştirmek için bunları söylüyorum. İşte restorana gitmek istiyorsun ama yolu bilmiyorsun. Navigasyon uygulaması ne zaman sorarsan o anda sana yol tarifi veriyor. A O D V'de aynı bu şekilde veri gönderileceği zaman rota oluşturuyor. Avantajı durmadan rotaları kurcalama yok. Ne zaman ihtiyacın olursa o zaman bakacak ya. Gereksiz bir ağda trafik oluşmuyor fakat ilk paket rotayı bulana kadar birazcık gecikiyor. Bunların hepsini tek tek gözlemleyeceğiz inşallah. İkinci yöntem D S D V dediğimiz Destination Sequenced Distance Vector. Proaktif bir şekilde sürekli rota bilgisini tutuyor. Çalışma mantığı olarak da her düğüm, her bir node ağdaki tüm hedeflere olan yolları sürekli günceller ve komşularına gönderir. Örnek, elinde her an güncel bir şehir haritası var ve hangi sokağa hangi sokağa yoldan gideceğini her zaman biliyorsun. D S V'de aynen böyle çalışıyor.
Avantajı ne? Veri hemen gönderilir. Çünkü elimizde harita belli. Rota zaten hazır. Dezavantajı ise sürekli güncelleme ağı yoracak bu tabi. Bant genişliğini de tüketir. Böyle bir bant genişliğimize bu şekilde bir trafik olacak. Üçüncü yöntemimiz D S R dediğimiz Dynamic Source Routing. Reaktif, ihtiyaç duyulduğunda rota oluşturulur. Çalışma mantığı gönderen düğüm paketle birlikte tüm rota bilgisini de gönderir. Örnek olarak arkadaşa bir zarf yollarken zarfın üstüne işte Ali'den Ayşe'ye, Ayşe'den Can'a, Can'dan Deniz'e gibi tüm geçilecek kişileri yazıyorsun. D S R'da tam olarak böyle çalışıyor. Avantaj ne? Her paket kendi yolunu bildiği için yönlendirici düğümler çok uğraşmaz. Dezavantajı ne? Büyük ağlarda paket başlıkları bayağı büyür değil mi? Bütün mesela atıyorum buradan Amerika kadar bir rota oluşturacaksınız. Mobilde bir ağ olduğunu düşünün mesela. Bunda tak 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 hep durmadan işte şu şu adres bilgileri tuta tuta bütün rotanın bilgisi tuta tuta ne oluyor? Paket başlıkları büyüyor. Evet. O L S R ne? Optimized Link State Routing. Bu da proaktif bir tür. Çalışma mantığı her düğüm bağlantı durumunu ağın geri kalanıyla periyodik olarak paylaşır. Ancak bu paylaşımı optimize eder. Yani multipoint relay ile mahalledeki herkes haberleri doğrudan yaymaz. Sadece belirli kişiler muhtar gibi yayar. O L S R'da e, bu kişiler multipoint relay görevi görür. Avantajı ne? Hızlı veri iletimi, daha az kontrol mesajı. Dezavantajı ne? Karmaşık bir yapı ve sürekli güncelleme yükü. Şimdi şöyle bir kıyaslama tablosunda da bakın bunların birbirlerine göre dezavantajlarına öncelik bakalım. İşte A O D V'nin ne? Rota arama gecikmesi ilkten bahsetmiştik. D S D V neydi? Sürekli güncelleme yükü, bütün bilgiler tutacak. D S R'da neydi? Paket başlığı çok uzun rotalarda tutuyordu. O L S R'da karmaşık ve kontrol yükü oluyor. Evet, böyle bir giriş yaptık. Şimdi tamam, gelelim terminalimize. Bizde her şey terminalde. Evet. Bunu indirebiliriz. Şöyle gelelim. C D şöyle. Bizim meşhur N S üç üç kırk üçteyiz. Şu an üç kırk dört falan farklı bir şey de görebilirsiniz. Buraya geldik. Şimdi bizim burada neler vardı arkadaşlar? Bizim burada C D ile examples'a bir gidelim. Bakın örneklerde neler var? Routing konusuna biz şimdi bakacağız. Çünkü şu an routing'de protokolleri kıyaslayacağız. İnşallah nasip oldukça bunların hepsinde sırayla bakacağız. Şimdi C D routing diyorum. Burada neler var?
Burada da birçok örnek var. Fakat şurada MANET Mobil internetin Routing Compare diye bir çok güzel bir projemiz var. Şimdi biz ne yapıyorduk? Evet, bir tane bizim örneklerde işte Scratch tutorial'dan falan alıp bunları götürüp Scratch'e atıyorduk, değil mi? Şimdi ben buradan da şöyle C D deyip geriye geleyim. C D diyeyim, geri geriye geleyim. Ben buradan diyorum ki copy C P examples'ın içerisinden, değil mi? Examples'ın içerisinden routers'ın routing'in içerisinden ne dedik? MANET. Bir saniye arkadaşlar, şunu bir yukarı geleyim de. Şöyle. Ben buradan kopyala neyi? Examples'ın içerisinden, routing'in içerisinden MANET Routing Compare'i nereye götürüyorum? Scratch'in içerisine bunu atıyorum. Şimdi bunu yaptık. Tamam. Şimdi ben burada ne yapayım? Şöyle kod ile şöyle bir açayım şurayı. Visual Studio Code'umuz gelsin. MANET Routing Compare. Evet. Neredeyiz? Biz şöyle bakalım. Scratch'ta mıyız? Evet, şuradan bakıyorum. Bakın, Scratch'in içerisinde MANET Routing buradayız. Tamam. Şimdi bu kod birazcık uzun. Ve ne yapacağımızı da birazcık konuşalım. O yüzden video ikiye bölüyorum. İkinci videoda başka sadece sonuçlara bakarız. Şimdi şöyle gelelim, bakın. Burada diyor ki yirmi birinci satırdan itibaren beraber tercüme etmeye çalışalım. Bu örnek programı N S üçte, tamam mı? D S D V, A O D V, O L S R ve bir de ne vardı bizim? D S R dediğimiz dört tane e, routing'de kullanılan wireless protokolünü karşılaştıran ve random breakpoint mobility model. Yani ben bir alan yapacağım. Orada random olarak hareket eden e, node'lar olacak. Uç cihazlar olacak. Varsayılan olarak simulation iki yüz e, simülasyon süresinde, yani iki yüz saniyede çalışacak. Ve ilk e, belli bir süre, burada yüz olacak, burada elli de değil de şurayı şöyle yapalım. İlk yüz saniye hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Zaten yüz saniyeden sonra olacak. Ve burada burada e, no, ve he, the number of node, evet, elli tane de node var. Yani elli tane de benim bu ağda cihazım var. Bunlar random waypoint mobility model ile e, saniyede yirmi metre hareket ile ve durmaksızın üç yüze bin beş yüz metre bir alanda burada hareket edecekler. Saniyede yirmi e, metre bölü saniye olacak şekilde. Wi-Fi'da da ad hoc dediğimiz işte cep telefonundan kastediyoruz yani, anlatabildim mi? Wi-Fi'da da iki megabit per second sekiz yüz iki on bir B protokolüyle bağlantı olacak. Burada Wi-Fi'lerde ölçüm metrikleri var. İnşallah vakti zamanı gelince bunları konuşuyoruz. Friis Loss model ile de ben bu modelle de oluşturmuş olacak.
Ve benim e, iletim gücüm de yedi buçuk D B M olarak burada bahsediyor. Şimdi gelelim, şöyle devam edelim. He. Şimdi varsayılan olarak da on tane de source sink data olacak ve burada U D P paket gönderecek. Yani on tane e, bu bizim <clears throat> şey var ya, elli tane cihazımız var. Onu da e, source sink on tanesi de her birine birbirlerine iki bin kırk sekiz kilobit per second'lık on tane de kaynak göndericiler olacak. Yani her şeyler durmadan on tane gönderecekler. Bu e, dörtlü altmış dört byte'lık paketler her saniyede gitmesi anlamına geliyor. Uygulama şeyi elli ile elli birinci yani yüz ile yüz birinci saniyelerde başlayacak falan dedik. Şimdi gelelim buraya. Tamam. Yani ne dedim özet olarak elli tane cihaz Wi-Fi sekiz yüz iki on bir B protokolü ile e, bu, bu hareketli bir şekilde şey yapıyorlar ve bunlar içerisinde herhangi on tanesi diğerine iki bin, iki bin kırk sekiz kilobit per, per second'lık data gönderiyor. Biz burada ne yapacağız? Burada dört tane Wi-Fi e, routing protokolleriyle haberleşeceğiz. Bunlarda ne demiştik? İşte bir tanesi ne yapıyordu? Adres bilgisini durmadan tutuyordu. Biri ne yapıyordu? Hiçbir şey yapmıyor. Sadece yola çıktığı zaman kontrol yapıyordu. O işte A O D V. Biri ne yapıyordu? İşte muhtar örneğinden falan bahsetmiştik. Her birinin farklı bir yöntemi var. Tamam. Şimdi bakın burada kütüphanelerimiz neler? A O D V'nin modül kütüphanesini getiriyoruz bir. D S D V'nin modül kütüphanesini getiriyoruz. D S R'ın modül kütüphanesini getiriyoruz. Bu Flow Monitor'ı bu şimdi açmayacağım. İlerleyen videolarda belli olmaz belki. Şimdi buna bakarız. Başka başka programlar kullanıyoruz. Mobile to mobile gerekiyor ki çünkü yerleşimleri sağlayalım. O L S R modülünü getiriyoruz. Yalnız Wi-Fi, Wi-Fi için gerekiyordu. Yazı bilgisi için F S Stream ve I O Stream ile ben stream bilgilerini basacağım. Şimdi şu N S üç namespace ve D S R namespace ne demek? Bunları ben şey yapayım. Şimdi ben e, şöyle göstereyim ben. Şuraya ben satır yazayım, sonra sileriz. Normalde biz birçok şeyde şuraya yapıştırayım, ne demek istediğimi anlayacaksın. Ben şu N S üçü kullanmasaydım, tamam mı? Şu Yans Wi-Fi helper'lar falan var ya. Bunların hep başına N S üç iki nokta üstü iki nokta üstü Yans Wi-Fi helper eşittir new eşittir Yans Wi-Fi helper. Yani ben şu mobility'lerde de olsun, şeyde olsun hep böyle N S üç iki nokta iki nokta üstü diye yazmak zorunda kalacaktım, tamam mı? Bu onu sağlıyor. D S R'ın da kendi içine D S R iki nokta üstü iki nokta üstü D S R'la alakalı konularda da onları yazmam gerekiyordu. O yüzden ben bunları hiç gerek duymuyorum. Namespace'ler yapıyorum. Otomatik altta oluşturacağım. Tamam. Loglama için şu şekilde manet diye bir ifade kullanıyor. Routing'de burada class'ımızı açtık. Bir tane yapıcı metodunu aldı. Run'da argümanlardan bahsediyor. Ben argümanı da kullanacağım birazdan. Ve, ve burada adres bilgisi, node bilgisi gibi bilgileri burada alıyorum ben. Soket bilgisini alıyorum burada ben. Ee, şöyle iki saniye.
Soket bilgisini alıyorum ben. Ee, şuradan devam edelim. Ee, heh. Şimdi bakın. Port yine bizim U D P'de port gönderme olaylarımız vardı ya, port numarası. Total bytes en başta sıfır. Bunu ayarlıyoruz. Alma bilgisini de yine ne kadar byte gitti vardı onları göreceğiz. Şimdi ben bunların her birinin çıktısı için ben ben C S V dosyası diye bir dosya. E, comma separated value demek, yani virgülle ayrılmış veri, veri demek. Bunu ben alacağım. Tabi oradaki virgülleri falan biz ayıracağız yine. E, gnuplot kullanmıştık ya, gnuplot. Onunla falan faydalanırız. Yine göreceğiz. Tamam, ben burada isimleri değiştireceğim bu arada, tamam mı? Şunları da değiştireceğim. Ee, biz şeyden e, şöyle göstereyim ben. Command'dan promptlar, argümanlar göndererek bunları da update edeceğiz, tamam mı? En başta olduğu gibi şu şekilde bir şey yapayım ben. Manet ismiyle bu kalsın. Tamam mı? Hiç şey almadan, prompt almadan devam ettireceğim. Ve en başta A O D V dediğimiz ilk şey vardı ya. Ne zaman ki yola çıkıyorsak G P rotayı açıyoruz. O, onunla başlayacağım. Sonra biz bunları küçük küçük değiştireceğiz. Şimdi biz burada T X alma gücünde yedi buçuk D B M demiştik. Rakamla da oynayabiliriz. Sink size'ını on demiştim. Bunu değiştirebilirsiniz. altı, yirmi, otuz değiştirebilirsiniz. elliye kadar var ya bizim. Flow Monitor ve Trace Mobility, şimdilik bunlar ben false diyorum. Ama çok detaylı bir proje hak gerçekten. Bunların her birine göre tek tek biz e, grafiksel ve matematiksel yorumları görebiliriz arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Routing Experimental'da evet böyle bir constructor'ını aldık. Şimdi ben inline bilgisinde print received packet. Evet, bunlar yardımcı şeylerimiz. Biz ne kadar paketler gitti, ne kadar paketler vardı, onunla alakalı bir yardımcı biz e, fonksiyon oluşturduk. Ve burada soket olarak da paketin ve gönderici adresi. Gönderici adresini şu kadar paket gönderildi. Daha sonra da bu O S S dediğimiz bizim şurada şeyi göstereceğim ben. Ee, iostream ve fstream var ya, evvelden biz cout deyip işte şöyle yaz falan diyorduk ya. Bakın burada da O S S'le de biz yazdığı işte şimdi şu saniyede, tamam mı, şu paket şunu gönderdi gibi. Bakın burada aslında terminale yazı gönderenler received one packet from şu adresten şu adresten şu paket geldi gibi yardımcı kütüphanelerimiz bunlar. Routing Experiment'ta evet, receive alın, alınan kısım. Burası neydi? Received packet. Bak, print received packet bu yazdırma. Şimdi receive pakette de ne yapıyor? Artı paketleri topla sıfırdan başlıyorduk. Hep sıfır vermiştik en başta şurada. E, şurası. Paket received sıfır. Her paket vardıkça bunları toplaya toplaya Şöyle topluyor. Burada paketler şu kadar aldı. Grafiksel olarak kaç paket kayboldu, kaç tane gitti. Onları da gözlemleyeceğiz inşallah. Tamam. Check throughput. Evet, hattın kapasitesini ölçen fonksiyonumuz. Kilobit per second'la byte'lar sekize çarpıp bine böldüğümü saniye olarak aldı. Matematiksel işlem olarak da şu, o anın anlık bilgisiyle şu kadar bilgi vardı. Şu kadar bilgi gördüğünüz gibi burada kaynak bilgisiyle beraber burada yardımcı dosya. Ee, bu da bu şekilde fonksiyon aldık. Sokette ne? Setup packet receive al. Evet, burada ne yapıyoruz? U D P yöntemiyle, T C P değil U D P socket factory ile alıyoruz. Kaynak bilgisinde soket oluşturmasını ve e, bunu bind ederek bilgileriyle beraber burada receive paketi fonksiyonunu callback olarak çağırmasını istiyoruz. E, commandlarla alakalı. Heh, şimdi burası ne? Yine yardımcı bir kütüphane. Genelde biz ne yapıyorduk? Main içerisine yazıyorduk. Bakın burada routing experiment'te command setup'ta da biz burada bunlarda hep C S V ismini değiştireceğiz. Bakın add value, bunlar hep command'daki isimlerini. Burada tek tek işte O S R, O L S R, işte O A O D V falan bunları yazacağız. Protokol bilgisini de, pardon iptal diyorum. Protokol bilgisini de güncelleyeceğiz. Hem çünkü isimler karışmasın, birden fazla C S V dosyalar karışmasın diye hem C S V dosyası hem protokol ismini ve buradaki flow monitor ile trace mobility bilgisi de true ve false olarak update edeceğiz. İzin verilen protokoller şu isimler olması lazım. Başkasını kabul etmiyoruz. E, protokol ile beraber evet bunu yaptık. O isimler dahilinde bunu almasını sağlıyoruz. Bakın main'de routing experiment'ten şöyle bir isim aldı. Argümanlarla beraber bunu yaptı. Ee, ve çıktı olarak da işte şöyle bilgiler tak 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 bize gelecek. Ee, evet iki yüz saniye bu. Wi-Fi sayısı elli demiştim ya, elli tane ortamda var. To- toplam simülasyon süresi iki yüz. Ee, burada iki bin kırk sekiz bit per second'lık bir modemin hızı olacak. D S S rate e, bu şey oluyor bizim sekiz yüz iki on bir B oluyor arkadaşlar. Fiziksel modu. E, T R name, evet bu da aynı şey gibi. E, T R name de command line'dan değiştirilebiliyor. Manet routing bu şekilde bir isim olacak ama sonra tek tek bunu update edeceğiz. Evet, e, hız bilgisi, node'ların ne kadar hızla gideceğini bildiren bu şekilde. E, packet burada altmış dört tane paketi hız bilgisiyle beraber almasını sağlayan ve burada e, on off application yine yapmış olacağız. Fiziksel modda e, node'da elli tane node'u da ad hoc node olarak almasını sekiz iki on bir B ile e, bizim burada modem ayarları yalnız Wi-Fi Helper'la fiziksel ayarlarla beraber bunu da aldık. E, fiziksel moduyla beraber e, güç bilgisini yine yukarıda yedi buçuk ayarlamıştık. Onunla beraber bu güç bilgisiyle sağlamasını istiyoruz. E, stream bilgisi Bunu aldık. Ee, evet. Geldik. Bunlar ihtimaller. Evet. Şimdi ben prompt'ta ben O L S R yazarsam e, buradaki ismini bu şekilde O L S R olarak almasını istiyorum. Internet String list almasını istiyorum. Ve ad hoc node'lara onu uygulamasını istiyorum. Hangi ismi aldıysam onu uygulamasını istiyorum. Bakın. A O D V, D S D V, D S R gibi eğer şeyse böyle bir protokol yok diye uyarı vermesini istiyorum. Onlu I P bloğu on bir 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 sıfır. U D P soketten bunu aldık. Random variable constant. Evet, burada da hız bilgisiyle beraber e, şu şekilde on tayfı aldım birinci saniyeden itibaren. E, U D P socket factory. Ve burada sinklerin her bir, bakın şimdi elli tane var ya, şimdi bunlar bir, bir şekilde hepsine bir adres bilgisiyle beraber e, bu bağlantıyla beraber attribute sağlamasını e, ve burada sink sayısıyla on tanenin haberleşmesini de burada e, yaptık. E, elli tane e, node'un. E, tamam. Node speed'ini uyguladık. Bu kullanıcıdan aldığımız bilgiler. E, şurada e, tracing ile alakalı yine ben eski e, eski olarak görmek istiyorsam şimdiki yorumda o şey değil. Ama eskilerde burada e, mob uzantısıyla şu an bütün paketlerdeki e, hareketleri e, yapacak şimdi birazdan. Onu da göreceğiz. Şimdi e, Flow Monitor Helper, eğer Flow Monitor true seçilmişse Flow Monitor de çağırmasını istiyoruz. E, şu an bu böyle şey yapacağım. E, varsayım olarak dokunmuyorum buna ama bunu da yapacağız inşallah. Toplam saniyede bunu run etmesini, eğer Flow Monitor varsa da Flowmon uzantısıyla da bunu da yazmasını istiyorum diyoruz. Şimdi evet. MANET burada. Geliyorum buraya. Evet, neredeyiz? P W D diyeyim. N S üçün e, iki üç kırk üçün içerisindeyiz. Nokta slash N S üç run scratch manet C C kaldırıyorum. Şu şekilde yaparsam yapsın. Şimdi bakın. Compile etsin. Bakın yüzüncü saniyeden itibaren iki yüzüncü saniyeye kadar bakın one paket ee, şöyle hangi, bak görüyor musun I P'ler on bir bir on dokuz bütün I P'lerle iki yüze kadar şöyle geldi. Görüyor musunuz? yedi tane one paket alındı. on bir bir on sekizden bu şekilde hepsini buraya hareket ettirdik. Şimdi ben burada bunu yaptığım yapınca şöyle open diyeyim. Şuraya gelsin. Bakın şurada MANET routing output C S V MANET routing compare nokta mob iki tane geldi. Tamam mı? Bunları burada gördük.
Şimdi ben promptlu şöyle gelelim. Videomuz da bayağı uzun oluyor ama yirmi dakika hızlı bir şekilde ben şöyle şunu yapacağım. Nokta slash N S üç. Bizim promptlar nerede? Hı, şurası. Bakın. Run. Normalde promptsuz scratch işte manet diyorduk ya. Tamam. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle geliyorum. Şuraya bir tırnak koyuyorum. Tırnak. Geliyorum buraya. Tire tire. Ne yapacağım ilk önce? Ben diyorum ki şu C S V file name'i alayım. Eşittir. Tamam, buraya yazdık. Eşittir. Sırayla gidelim. Ee, şu aldım. Yapıştırdım. Nokta C S V bir. Sonra bir de protokol kullanmam lazım. Alıyorum bunu. Tire tire protokol eşittir. Protokolün ismi de yine bunu alıyorum. Tamam. Tırnağı kapattım. Bakın N S üç run scratch manet routing compare C C C S V file name O L S R C S V protokolde O L S R diyerek buna göre yaptım. Bir. Aynı mantıkla şu yapsın, şimdi iki yüze kadar gelsin. Tamam. Aynı mantıkla şuraya bir C yazayım şöyle. Bakın N S üç run scratch manet routing compare C C C S V file name'i D S D V nokta C S V protokolda D S D V diyerek bir daha çalıştırıyorum. Yine iki yüzüncü saniyeye kadar bunu oluşturacağım. Şimdi e, A O D V yapmıştı ama isim manet, yani farklı bir isimle yapmıştı. O orada kaldı. Şimdi ben yine aynısını bir daha çalıştıralım ama C S V dosyasının ve protokol bilgisiyle beraber onu da çağırmak isteyeceğim. Şimdi şöyle temizleyeyim. Bu sefer de A O D V'yi çağırıyorum. Hızlı bir şekilde o da olsun. Ve son olarak da D S R'ı çalıştırıyorum arkadaşlar. Tabii şimdi hızlı çalıştı. Herhangi bir analiz yapmadık. E, sıkıntı değil. Bahsedeceğiz bunları. Şöyle tamamlasın.
iki yüze kadar geldi. Yine ben open diyerek şöyle klasörü açıyorum. Şimdi bakın, O L S R C S V tıklayayım. Şöyle gelsin. Açılsın. Bakın, görüyor musun? Protokolün ismi bu. Şöyle geliyor geliyor. Şurada sıfır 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 sıfır. Bakın, şurası yüzüncü saniyeden itibaren bin yirmi dört dört bin doksan sekiz, bakın iki ve yedi buçuk yedi buçuk hız bilgisiyle bakın bunlar ne oldu? Bu şekilde packet received hangi şeyden ee, bakın yedi paket, sekiz paket burada alındı. Gönderilen paketleri görüyoruz. Tamam mı? Bu şekilde ta iki yüze kadar geliyor. Bu neydi? O L S R'dı. Evet. C S V. Bir de O L S R'ın ee, şu an bilmiyorum görebildiniz mi de ben bir de e, moblarını şöyle bakayım. Şöyle geri gelin bir. Ee, şöyle D S R C S V C S V. Şu moba bakalım. Ben de bakalım şöyle bir. Cancel. Şimdi ben bunu open with team text'le ben varsayılarak açayım. Bakın, burada da node'un ilgili pozisyon bilgilerini şu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bunları da burada yaptık. Video yirmi altı dakika oldu. Bir sonraki videoda yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.